Merhabalar arkadaşlar. Herkes için Arapça ve Fransızca kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. İyisiniz değil mi arkadaşlar? Devam ediyoruz. Bugünkü dersimiz arkadaşlar sözcük türler üzerine olacaktır. Sözcük tür, türleri les espèces de mots şeklinde telaffuz ediyoruz. Hemen bakalım arkadaşlar. Les espèces de mots sözcük türleri. Bu dersin temel amacı arkadaşlar e, Fransızca gramerlerin e, temel veya güzergah çizmektir. Bunlar çok önemlidir arkadaşlar. Çünkü bunları anladığımızda ilerleyen ders, dersimizde işleyeceğimiz gramer konuları rahatlıkla e, veya e, daha doğrusu kolay bir biçimde anlayacaksınız. Fransızca'da arkadaşlar iki tane sözcük türler var. Birincisine değişen variable deriz ve ikincisine değişmeyen sözcükler yani invariable. Örneğin değişen sözcükler variable, mesela chanteur, chanteuse, chanteur. Siz de fark etmişsiniz. Burada herhangi bir ekleme yapmadık ama buralarda S E ekledik. Burada da ne ekledik? Sadece S ekledik. Burada şarkıcı bahsedilirken yani erkek şarkıcı, burada bayan şarkıcı bahsettik. Burada çoğul kullandık. Çünkü değişen e, gramer türlerde kelimenin önünde eklemeler yaparak e, kelimelere veya ifadelere farklı anlam kazanır. O yüzden değişen yani variable deriz. İkincisine arkadaşlar değişmeyen invariable deriz. Örneğin à cause yüzünden, lentement yavaşça. Bunlar herhangi bir değişiklik olmuyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yavaş yavaş giriyoruz. Les mots variables değişen sözcükler arkadaşlar bunlar değil. Fransızca gramerinde arkadaşlar les variables dediğimiz zaman bu konular üzerine olur. O yüzden Fransızca e, dil bilgisi veya gramerde e, işleyeceğimiz tüm konuları özellikle değişen e, değiş, değişen sözcüklerde sadece bunlar işleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden bunlara dikkat edin. Çok önemli. Birinci olan l'article. Türk, e, Türkçe karşılığı yok buna. E, Fransızca olarak veya Türkçe olarak tanımlılık deriz arkadaşlar. Örneğin le, la, le ilerleyen derste özel olarak e, bunu göreceğiz. Tüm bu konular arkadaşlar tek tek göreceğiz. O yüzden şu an şu an acele yok. Tek tek göreceğiz. Le nom isim deriz. Örneğin voiture, araba, profesör, öğretmen, chat, kedi. Bunlar değişen sözcüklerin kategorisindedir. L'article ve nom. Değişen sözcüklerin kategorisinde başka hangi e, konu var? L'adjectif var arkadaşlar. L'adjectif sıfat deriz. Örneğin bon, iyi, petit, küçük, grand, büyük, uzun, boylu.
Les prénoms, o da değişen sözcüklerin türünde. Zamir, örneğin je, ben, tu, sen, lui, o, nous, biz. Les verbes, fiil de var arkadaşlar. Çünkü fiiller de çekim esnasında değişiyor. İsimler de de değişiyor. Çünkü e, çoğul alıyor. İki de oluyor. L'adjectif de aynı şey diyebiliriz. Le prénom, onu gördük. Le verbe, fiil veya eylem. Örneğin parler, konuşmak, manger, yemek. Bunlar infinitif bir biçimde arkadaşlar. Infinitif. Bunlar da göreceğiz. Acelesi yok. E, ders başında söylediğimiz gibi sadece bunlar bir güzergah şeklinde. Geldik les mots invariables, değişmeyen sözcükler deriz arkadaşlar. Bunlar değişmiyor veya değişse de bile bazı istisnalar üzeri, bazı istisnalar dolayı e, değişiyorlar. Değişmeyen ilk hangisi? L'adverbe, zarf deriz arkadaşlar. Örneğin demain, trop, peu, la préposition, edat deriz. Örneğin pour, par, enfin de. Bunlar değişmiyor arkadaşlar. La conjonction, bağlaç anlamına gelir. Örneğin mais, ama, lorsque, ne zaman. L'interjection, ünlem. Örneğin a, boom, stop ve benzeri. Bunlar temel, söylediğim gibi tekrarlıyorum çünkü bunlar, e, çok dikkat etmemiz gerekir arkadaşlar bu konularda. O yüzden sürekli duruyorum, sürekli, sürekli vurgular yapıyorum. Bugünkü dersimiz arkadaşlar bu kadardır. Kısa oldu ama umarım verimli oldu. Ee, bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.